Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda dağılma özelliği ve De Morgan kuralını öğreneceğiz. Dağılma özelliği dediğimiz veya'nın V üzerine, bir de V'nin veya üzerine dağılma özelliği. Birincisi P veya R ve S. Şimdi P veya'yı içeri dağıtacağız. Şöyle P, R, P, S olacak. P veya R gördüğünüz gibi. P veya S gördüğünüz gibi. Ortaya da şuradaki V işareti gelmiş oluyor. Aynı şekilde P ile R, P ile S yazılacak. P ile R, P ile S. Şu şekilde P ve R gördüğünüz gibi. P ve S gördüğünüz gibi. Ortaya da parantez içerisindeki veya gelmiş oluyor. De Morgan dediğimiz ne? De Morgan dediğimizde P veya Q'nun değili, P ve Q'nun değili. Bunları alırken birincinin değili ortadaki veya ise V olur, V ise veya olur, ikincinin değil. Yani birincinin değili veya ise V oluyor, V ise veya oluyor, ikincinin değili şeklinde. Şimdi bunları sorular üzerinde görelim. P'nin değili V, Q parantez üzeri değili veya Q denktir ne diye sorulmuş. Değil alınırken birincinin değili, P'nin değilinin değili P olur. V veya olur. Q'nun değili veya Q. Hepsi veya olduğu için parantezi kaldırıyoruz. Şu birdir. Q'nun değili veya Q. Biri bir ise biri sıfırdır. Bir de yutan eleman olduğu için veya da bir oldu. P veya bir de denktir bir diyoruz. Aynı şekilde P'nin değili veya Q'nun değilinin değili. Birincinin değili P veya V olur. İkincinin değili bu V, bu da V olduğu için parantezi yazmaya gerek yok. Şurada P, P'nin değili veya e, V bağlacı olduğu için bunlardan biri sıfır olacağından sıfır olur. V, Q, yani şu ikisini şöyle kendi içlerinde yer değiştirdim. Şunu şuraya aldım. Q'yu yana aldım. Şurası sıfır oldu. V, Q oldu. V'de de sıfır yutan eleman olduğu için sonuç sıfır olmuş oldu. Bunlar De Morgan'a örnek sorulardı. Gelelim dağılma özelliği nasıl kullanılacak? P veya Q'nun değili V, P veya Q. Gördüğünüz gibi burada dağıtılmış hali var. Yani iki tarafta da ortak P var. Şu şekilde P'yi alıyorum arkadaşlar. Veya Q'nun değili V, Q.
Gördüğünüz gibi dağıttığım zaman P veya Q'nun değil olur. Ortaya V gelir. P veya Q gelmiş olur. Şu parantez içerisine alalım. Veya P'nin değili. Q veya V Q'nun değili. Bunlardan biri sıfır olacağı için sıfır da V'de yutan eleman olacağı için burası sıfır. P veya sıfır veya P'nin değili. Veya da sıfır etkisiz eleman olduğu için sildim. P veya P'nin değili kaldı. Bunlardan biri mutlaka bir olacağı için veya da da bir yutan eleman olacağı için sonuç bir olmuş oluyor. Devam ediyoruz. P'nin değili veya Q parantez üzeri değili ve Q'nun değili ve P parantez üzeri değili. Şimdi arkadaşlar birincinin bir değilini alalım. P ve Q'nun değili oldu. Veya ikinciye dokunmuyorum çünkü bir şey gördük. Hemen onu söyleyelim. Şimdi arkadaşlar parantez içleri P ve Q'nun değili, P ve Q'nun değili aynı. Parantez içleri aynıysa ben buna rastgele bir isim vereyim. R olsun bu. Ne oldu? R ve R'nin değili oldu. Parantez üzeri değili veya şöyle P de var, onu da unutmayalım. V kendisi ve değili var. Bunlardan biri mutlaka sıfır olacağı için sıfır da V'de yutan eleman olacağı için burası sıfırdır. Değili veya P. Sıfırın değili birdir veya P veya da bir yutan eleman olacağı için sonuç bir olmuş oluyor. Evet arkadaşlar, buradaki videomuz da burada sona erdi. Bunlarla ilgili de bol bol pratik yapmanız gerekiyor. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp abone olmayı unutmayınız.